Alo? Ha, sen misin? Ne haber? Demek buldun onu. Ürkütme sakın. Nasıl hareket edeceğini biliyorsun. Sana güveniyorum. Güle güle.
Ümitlerim hep kırıldı, aşk ve şans bana darıldı. Ecel yakama sarıldı, çok mesut yuvam yıkıldı. Mazi kalbimde yaradır, sonsuz acı hatıradır. Mazi kalbimde yaradır, sonsuz acı hatıradır. Acı hatıradır.
Kapa gaganı be!
Sen kendini ne sandın be kızım? Aha!
Aldırma sen onlara kızım. Devam et, hadi.
Yok, hayır.
Dur bakayım sana. Sen Leyla Sonay'a benziyorsun.
Hayır, olamaz. Ben değilim o.
Biliyorum. Biliyorum tabii, o maalesef öldü.
Evet, öldü.
Büyük sanatçıydı. Bizim gibilerin gönlünde taht kurmuş bir kraliçeydi Leyla. Üzdüm mü seni yoksa?
Yok, hayır.
Ona benzemem bizim işimize yarayabilir. <laughs>
Anlayamadım.
Beraber çalışırız. Yoksul bir kemancıyım ben. Kazım Baba derler bana. Birbirimize can yoldaşı oluruz. Sen istersen tabii.
Bilmem ki. Benim de çalışmaya ihtiyacım var ama...
Düşünme öyleyse artık. <laughs> Kazım Baba seni kızı gibi sevdi. Göreceksin bak, her şey öyle güzel olacak ki. Tamam mı? He? Hadi oldu oldu. <laughs> Hadi nafakamıza bakalım öyleyse, hadi. Hadi. Hayırlısı.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümit verir yere
Ne ses be! Bülbül müsün kızım?
Aldırma.
gider.
Mum gibi ses!
Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi.
Aldırma, aldırma. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi benim gibi. Peki, peki, keselim abicim, peki. Hadi bakalım paralar. Para veren altın bulsun. Para veren altın bulsun. Para veren altın bulsun. Sağ ol abi. Ah, işte benim fakirhane. Baba yadigarıdır. Nasıl buldun?
Sıcak bir yuvanın özlemini çekenler için bulunmaz bir ev.
Senin de evin sayılır artık. Birkaç eksiğimiz var ama tamamlarız. Baksana, kazancımız çok iyi bugünlerde.
Daha fazla kazanmaya layıksın sen. Ama bozuk bir ses kazanç değil, hakaret getiriyor. Alay getiriyor.
Öyle konuşma kızım. Onlar bizimle değil, kendileriyle alay ediyor aslında. Sanat sanattır yavrum. Gün ola harman ola demişler.
Ya iki hadi ya, hadi be, başlayacaksan başlayayım be. Program yoksa çıkalım biz gidelim. Hani nerede bülbüller kraliçesi ya? Nerede be? Allah!
Geldiler, geldiler. Sayın dinleyiciler, hepinizi saygıyla selamlarım. Şimdi sizlere rast makamından...
Bırak ya, rastlıkı mastıkı hadi! Ya Aybeci sen notadan ne anlarsın rast mastan?
Ben seni unutmak için sevmedim. Gülmek ayrılık demekmiş bilmedim. Bekledim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim, bir türlü ölmedim.
Allah Allah, sese bak sese!
Kapı gıcırtısı daha fiyakalı bunun yanında be!
Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı dünya hüzün, gözyaş dolu. Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı dünya hüzün, gözyaş dolu.
Kız Hayriye, şuraya bak sen! Leyla'ya benziyor ayol.
Aa, ilahi Gülsüm, ölmüş kadına hakaret etme bari. Karga seslinin biri bu ayol.
Ulan moruk, nereden buldun bu bozuk plağı be?
Ama güzel kız. Kız şarkıya boş ver, göbek at kızım! Göbek! Allah'ım kulağımın ayarı bozuldu be! Ulan 2 saattir...
Nerelerdesin?
Defol!
Hadi çekil, çekil artık!
Teşekkürler! Cahil herifler, ne anlarsınız siz sanattan?
Artık tahammülüm kalmadı. Her alaylı söz, her kahkaha bir tokat gibi iniyor yüzüme.
Üzme kendini, bütün acı günler geçecek, göreceksin.
Hayatımın bitmesini istiyorum.
Deli deli konuşup da üzme beni. Karanlık günlerden sonra güneş de doğar insanın hayatına.
Benim güneşim çoktan karardı Kazım Baba. O gece karardı.
O gece mi?
Evet, o gece. Seni daha fazla aldatmaya gönlüm razı olmuyor Kazım Baba. Ben ölmüş bilinen Leyla'yım. Cinayet işlediği sanılan Leyla Sonay.
Biliyordum bunu. Ama senin anlatmanı bekledim. İnsanlardan kaçmanda, ürkek halinde bir sır olduğunu hissetmiştim.
Mecburdum gizlemeye. İşlemediğim bir suçu yüklediler bana.
Suçsuz olduğuna bütün kalbimle inanıyorum. Yaşadığında suçlu olmadığını ispat edeceğin gün de gelecektir yavrum.
Kuvvet verdiniz bana. Siz olmasaydınız ne yapardım ben?
Kızımsın benim. Bir baba önce kızının sıhhatini düşünmeli. Seni hemen bir doktora götüreceğim sesin için.
O zaman hüviyetim meydana çıkabilir.
Orasını düşünme sen. Doktor eski bir dostumdur. Her şeyi ayarlarım ben.
Sen dünyanın en iyi insanısın Kazım Baba.
<laughs> Sağ ol yavrum.
Aa, aa, aa.
Geçmiş olsun kızım. İstediğin kadar bağırıp şarkı söyleyebilirsin.
Allah!
Teşekkür ederim doktor bey.
Kuru teşekkürle olur mu kızım? Doktora şipşak bir konser verelim şimdi, hadi.
Yo yo, acele etme. Biraz dinlensin kızımız.
Canın isterse doktor bey. Bu iyiliğinizi unutamayacağız.
Allah'a ısmarladık efendim.
Güle güle.
Sağ ol doktorcum. Nur ol, nur ol.
Sen de sağ ol. Güle güle.
Of! Senin yerinde olsam çocuklar gibi oynar, zıplar, taşkınlıklar yaparım ama sen somurtup duruyorsun be yavrum.
Elimde değil Kazım Baba.
Neden ama en büyük derdinde geçti, iyileştin işte yavrum.
İyileşen sadece sesim. Gönlümdeki kırıklık gittikçe büyüyor.
Kolay mı desene, sevdiğinden ayrısın, üstelik seni ölmüş biliyor.
Öldü bilsin, razıyım. Ama benden nefret etmeseydi, sevgimden şüphelenmeseydi.
Bir gün seni anlayacak, kötü olmadığına inanacak, göreceksin.
O zamana kadar da çok acı çekecek. Bilemezsin sen onu, tanımazsın Kazım Baba. Ayrılık ölümden de acı derdi bana. Şimdi yokum artık Murat için, lekeli bir hatırayım, kahreden bir hatıra.
Ah ulan ah! Yanıkların şarkısı bu be!
Yazık oldu kıza, aşk davasına harcadı kendini.
Olur mu be? Erkek mi yoktu piyasada yani? Kaldırın şu plağı! Kaldırın diyorum be! Baş üstüne paşa! Ağır ol ahbap, o şarkıyı biz istedik.
Edebinle otur yahut da al voltanı!
Amma tereyağısın be! Tazele şarkıyı mastörü!